Bismillah. Geçen hafta, geçen dersimizde Türkçe'de olmayan harflerin karşılığını görmüştük. Hemen kısaca bir tekrar edelim. Q harfi kaf, W'da zel, peltekzel, U'da sat harfi, I'da ayın harfi, O'da T harfi, Ü'de H harfi var, İ'de dat harfi var. Bir alt satırda. Q klavye düzeninde arkadaşlar bu. Ee, X'de H harfi var. Türkçe'de olmayan. Diğerleri gördüğümüz gibi normal Türkçe'de kullandığımız harfler. Bir alt satırda Shift ile bastığımızda çıkan tuşlar var. Bunda da Z'ye bastığımız zaman Z ne yapıyor? Shift ile Z'ye bastığımız zaman Z harfi çıkıyor. Güzel. Bir de çok kullanılan bir e, harf H'ye atanmış. Shift H'ye bastığımız zaman bunu kelime içinde, cümle içinde çokça kullanacağımız bir harf. N harfinde de kafi nun var. Ö harfi elif e, A olarak okutan biliyorsunuz. Uzatma olarak bir harfimiz var. Burada harekelerimiz var. Onları sonra görürüz. Fakat şeddeyi çok kullanıyoruz. Shift tuşuna basıp şeye bastığımız zaman şeddeyi de buradan çıkartabiliyoruz. Alt bölümde alt G R ile, yani şuradaki tuşa basarak çıkarılan e, harfler ve kısa yollar var. Mesela Allah lafzı e, alt G R'ye atanmış. E, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam e, Peygamber Efendimizin ismi alt G R'ye atanmış. Aleyhisselam e, rakam olarak kaça denk geliyor? beşe denk geliyor bu. Keşke onları da yazsaydı ama bir nokta iki tabi alt G R bir nokta iki şeyi tuşuyla atanmış. Evet. Celle Celaluhu e, Backspace'ın hemen yanındaki tuşa atanmış. R D harfleri de e, Enter tuşunun orta bölümüne alt G R'ye atanmış. Ve H harfi üzerinde hemze. Bu hangi harfe denk geliyordu? Yukarıda H'ye denk geliyor anladığım kadarıyla. Evet, H'ye denk geliyor. Şimdi hemen bir örnek yapalım. Risale Online sayfasına gidelim. Burada Osmanlı Türkçesi ile risaleler var. Birinci söz. Tıklayıp açalım. Gördüğünüz gibi Osmanlı Türkçesi ile bir eserimiz var şu an karşımızda. Burada ey kardeş diye bir hitap var. Bunu yazalım ilk önce. Tabii ki WordPad'imizi açıyoruz. WordPad'imiz burada. Bu dediğim gibi bunları alıştırma için kullanacağımız e, harfi kırk sekiz yapalım font büyüklüğünü. Tabii ki Osmanlı Türkçesi sağa dayalı olarak yazılır ve Arapça Osmanlı Türkçesi klavyemizi seçiyoruz. Ey kardeş, burada elif harfi A'da, Y harfi Y'de. Boşluk, ara tuşu, Q harfinde kaf harfi var biliyorsunuz. Kardeş yazarken kar, R yazdık. R'de, R, R'de. Dalda D'de. Elif, A'da, Şın da Ş'de. Ş harfi. Daha sonra Shift ünlem işaretine basarak bunu yazmış olduk. Bir daha yazalım. Elif için A'ya basıyorum. Y için Y'ye basıyorum. Kaf için tabii bir boşluk. A'den sonra bir boşluk için ara tuşu. Kardeş için kaf. R için kardeşin R'sinde R tuşuna basıyorum. Dal tuşuna basıyorum. Daş için Elif, Şın. Burada gördüğünüz gibi kardeşte Elif okutucu. Ey kardeş ve ünlem için Shift bire basıyorum. Tekrar bir boşluk verdim. Bir daha yazalım bunu. Elif için A'ya bastım. Y için Y'ye bastım. Boşluk verdim. Kaf için K'ya, R için R'ye, Dal için D'ye, Elif için A'ya bastım. Ş için Ş'ye bastım. Ş tuşuna ve Shift bire basarak ünlem işaretini çıkarmış oldum.
Ondan sonra diğer bölümü yazalım. Benden birkaç nasihat istedin. Benden birkaç nasihat istedin. B harfi Türkçe'de olduğu için B'de, Nun harfi N'de, Dal harfi D'de, Nun harfi benden. Şimdi matbu yazıyla el yazısı farklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada benden bizim yazı, yazdığımız yazıyla yukarıdaki yazı e, farklı. Niye? Çünkü yukarıdaki yazı e, el yazısı. Allah onlardan razı olsun. Ahmet Hüsrev Altınbaşak attı. E, dolayısıyla nun e, üzerindeki nokta gördüğünüz gibi yukarıda bu şekilde belirtilmiş, yazılmış. Bu daha hızlı yazmak için e, yazılan bir sistem. Benden bir, B'de, R, R'de, benden bir boşluk, kaç derken kaf var, Q'da, okutucu elif gelmiş, A'da elif, Ç, Ç harfinde birkaç. Nasihat derken nun var, sat var, Y var, H var, T var. Yani Türkçe'de olmayan iki kelime var. Birincisi N, Nun N'de, Sat U'da, okutucuya gelmiş, Y'ye basıyoruz. H U'da, şey Ü'de, H Ü'de, T T'de. Nasihat. Gördüğünüz gibi nasihat, matbu ve el yazısı arasında da fark var. Nasihat, bunları şöyle düşünün arkadaşlar, font gibi düşünün. Yani herkesin el yazısı nasıl farklıysa, fontlar, işte bilgisayarda farklı fontlar varsa, Arapça ve Osmanlı Türkçesinde de farklı yazı fontları, yazı tarzları, yazı şekilleri var. Evet. Okudukça bunlara zaten fontlara da, yani yazı stillerine de gözlerimiz aşina olur. Nasihat istedin derken Elif'e basıyorum. Y'ye basıyorum, okutucu Y, ama Elif'e basmak için ne yapmam lazım? A'ya basmam lazım. Elif, Y, Sin için S'ye basıyorum. T için T'ye basıyorum. H için de H'ye basıyorum. İste, dal, boşluk verdim. Dal harfi, iste, din. Kafi nun olduğu için Shift N'ye basıyorum. İstedin. Evet.
İstedin. Nokta. Bunu bir daha yazalım. Benden birkaç nasihat istedin. B harfine bastım benden kelimesini yazmak için. N harfi için N'ye bastım. Dal harfi için D'ye bastım. Nun harfi için N'ye bastım. Benden. Boşluk. Bir için B'ye bastım. R'ye bastım. bir. Boşluk. Kaf için K'ya bastım. Okutucu elif için A'ya bastım. Ç için Ç harfine bastım. Birkaç. Nasihat için Nun harfi için N'ye bastım. Sat harfi için U'ya bastım. Okutucu Y için Y harfine bastım. H için Ü'ye bastım. T harfi için T'ye bastım. Nasihat. İstedin. A Elif harfine bastım. İstedin derken A'ya basıyorum Elif için. Ee, okutucu Y için Y'ye bastım. Sin harfi için S'ye bastım. T harfi için T'ye bastım. Okutucu E için H harfine bastım. Boşluk. İstedin. Din eki için de dal harfi, K harfi nun için de Shift nun harfine bastım. Evet. on dakikalık bir ders olmuş. Umarım başlangıç için bu yeterli. Şimdi bu şekilde pratik yaparsak otomatikman klavyede harfler nerede öğrenmiş oluruz. Hem de ellerimiz otomatikman hızlanmış olur. Dolayısıyla bu kelimeleri yazmaya devam edeceğiz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Ben deniz öğrenciyimsin gibi ben de öğrenmeye çalışıyorum. Allah işlerinize kolaylıklar ihsan etsin. Ee, bizlere de dua edin inşallah. Hatalar, kusurlar affola. Altlara yorumlara yazın. Şurada hata yaptın, düzeltelim diye. Bir sonraki derste de o hatamızı hep beraber düzeltmiş oluruz. Ee, dolayısıyla e, benim gibi öğrenmek isteyen arkadaşlara da umarım böyle bir nasıl çalışılacağına dair, belki daha siz daha iyi bir metot biliyorsunuzdur. Onları da yoruma yazın ben böyle çalışıyorum diye. Onları da deneyelim. Ee, cümleten selamünaleyküm.